Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Jose Mourinho'nun yarın oynanacak Avrupa son maçtan önceki basın toplantısında söylediklerini sizlerle konuşacağız. Kostic'le beraber katıldı. Kostic'in söyledikleri var. Bunları da aynı şekilde size aktaracağım. Sonra akşamüstü bu video kanalda olacak. Yarın da maç var biliyorsunuz ki. Galatasaray da aynı şekilde yarın maçını oynayacak. Transfer dönemi tamamlandı. Takımlar artık kadrolarını belirlediler ve her şey artık çok net. Yani şu andan itibaren çok net bir şekilde bazı şeyleri konuşmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi Kostic'in açıklamaları da benim için oldukça önemli. Şöyle bir yerden başlayayım. Kostic, yarın alacağımız sonuç bizim için çok önemli çünkü haftaya tekrar oynayacağız. Bizler hazırız demiş. Yarın alınacak olan sonuç çok önemli ama neticede karşınızdaki rakip de kolay bir rakip değil. Dolayısıyla da yarın alacağınız sonuç size avantaj da sağlayabilir, dezavantaj da sağlayabilir. Anderlecht kolay bir rakip değil. AZ Alkmaar'da Galatasaray'la oynayacak. Galatasaray deplasmana gidiyor. Şimdi Anderlecht takımı evet Fenerbahçe'nin ayarında bir takım değil ama şöyle bakmak lazım ki konuya. Fenerbahçe'nin aslında bu sezon karşılaştığı çoğu rakip Fenerbahçe'nin ayarında değildi. Dolayısıyla da aslında dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum ben. Kendi liginde dördüncü olan ve aslında her sezon aynı şekilde kafa sıraya oynayan bir ekiple oynayacağız. Biraz daha bizden daha derli toplu duran bir ekiple oynayacağız. Bu çok önemli çünkü bizde hem sakatlıklardan da sebep biliyorsunuz ki kadro zaten sürekli değişiyor. Sıkıntı yaşamamak adına dikkatli olmak önemli diye düşünüyorum. Bu sezon ligde 44 gol atıp 23 gol yemişler ve 21 averajla 42 puanla 4. sıradalar. Avrupa Ligi'nde 10. sırada tamamladılar. Yani Avrupa Ligi'ndeki maçlarına baktığımız zaman aslında aldıkları mağlubiyetleri de ben anormal karşılıyorum. Gerçekten anormal karşılıyorum. Çünkü bir tanesi Victoria Pilsen, bir tanesi Hoffenheim'ı 4-3 yenildiler kendi evlerinde. Hatta şu maçı şöyle bir bakmak istiyorum. Bu maç nasıl böyle olmuş mesela? Ne oluyor burada? Ha tamam. Yani Hoffenheim 4'ü bulmuş. Sonra Anderlecht skor olarak yaklaşmaya çalışmış. Ferencvaros'u yenmişler. Real Sociedad'ı yenmişler. Ludogorets'i yenmişler. Rigas Skola ve Porto ile berabere kalmışlar. Prag deplasmanında galibiyet. Bak bu biraz kritik işte. Yani Prag deplasmanından galibiyetle ayrılmak kolay bir iş değil. Bu yanlış bilmiyorsam ha aynen Diouf bunlardaydı. Değil mi? Benim transfer dönemindeki belki de Fenerbahçe'ye en çok yakıştırdığım oyunculardan bir tanesi. Üzüldüm de aslında yani Diouf'a gidilmemesine, yani olası bir Kostic'ten çıkma durumunda işte Diouf takviyesi bana göre çok faydalı olabilir diye düşünüyorum. Yani velhasıl kelam bu adamlar teslim olabilecek bir takım değil. Kolay teslim olabilecek bir takım değil. Bizim de şimdi sakatlık tablosunu açtım. Önümde duruyor şu an. Çoğu defans bölgesinde işte statü gereği oynamayacak olanlar var. Levent Oğuz bunlardan bir tanesi. Çağlar, Djiku, Becao, Oosterwolde zaten yok biliyorsunuz. Serdar Aziz statü gereği yok.
Stoper hattında özellikle yani defansif anlamda ciddi eksiklerimiz olmasına rağmen yine de bir şeyler yapmak için sahaya çıkacağız. Şimdi Çağlar da sakatlandı. Elimizde Skriniar var. Levent'i oynatamayacak orada. Yusuf oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Ben sakatlıklar arasında yok. Aynen, Yusuf sakat değil. Skriniar Yusuf olarak başlayacaktır. Tekrardan üçlü dener mi? Hiçbir fikrim yok ama bence denememeli. En azından bu maç özelinde söylüyorum yani. Şu an denememeli. Çünkü ben hep şunu savundum. Yani üçlü mü oynamak istiyor? Evet, üçlü futbol göze hoş gelen bir futbol ve ben aslında üçlüye uygun oyuncularla beraber Fenerbahçe'nin üçlü oynayabileceğini düşünenlerdenim. O tarafı biraz daha zorlaması gerektiğini düşünenler tarafındayım biraz. Ki biz bayağı bir azınlığız herhalde yanlış bilmiyorsam. Ama bu kadar sakatla en azından iki ayaklı böyle bir maçta evinde yüksek skorlu bir galibiyet alıp oraya rahat gitmek çok önemli olduğu için bu maçta denenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Onun haricinde İrfan Can Eğribayat kalede olacak. Şimdi İrfan Can'la alakalı özellikle Berke Özer konusundan sebep artık biraz daha sahip çıkmaya başladık İrfan Can'a. Ve ben aslında Fenerbahçe'ye geldiğinde çok mutlu olduğum isimlerden bir tanesiydi. O zaman da aynı şeyi söylemiştim. Tekrar aynı şeyi söylüyorum. İrfan Can Eğribayat bana göre Livakovic kadar kaliteli bir kalecidir. Yani oralara, o seviyelere kadar çıkamamış olması bazı şeylerin eksikliğinden sebep değil diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu benim şahsi fikrim. Şöyle bir kadroya tekrardan bir bakalım kim var kim yok diye. Aslında çok fazla da <laughs> bir seçeneğimiz yok. Orta saha konusunda Fred Szymanski mi denenir? Bence Fred Szymanski denenmesi lazım. Tek ön libero oynayacaksa eğer Fenerbahçe, Amrabat o zaman denilebilir. Ama şu anki durumda işte eleştirilerden sebep söylemiyorum bunu ama yani bu kadar eleştiri almışken bu kadar da işte performansta olmasa bile işte tempoda düşüş varken mesela takıma katkıda düşüş varken hazır şimdi Fred de oyun kurulumuna katkı vermeye başlamışken geçen seneki Fred rolünde oynamaya başlamışken en azından Amrabat'ın sadece uzun toplarından faydalanabilirsiniz. İsmail olmadığı için belki Amrabat'ı oynatır ama benim şahsi fikrim Szymanski Fred biraz daha hareketli iki orta sahayla oynaması gerektiği yönünde. Yaratıcılık anlamında nasıl bir ön alan kurgusu göreceğiz hiçbir fikrim yok ama geçen bir şeyler gördüm. Şöyle ki işte Tadic'in sözleşme uzatıp uzatmama konusu Talisca'nın performansına bağlı diye çok alakasız bir şey gördüm. O hiç hoş olmadı. Yani Tadic'e bir an önce sözleşme uzatılması gerekiyor. Hazır hiçbir kulüpten yani Tadic'in Tadic olduğu kulüp mesela Ajax'tır ya. Ajax geldiğinden beri peşinden koşuyor bu adamın. Hala beklerken Fenerbahçe'yi bu fırsatı değerlendirmemiz gerekiyor. Talisca ile hiçbir alakası yok bu konunun bence. Ve bu maçta da ben süre bulacağını düşünüyorum. İlk 11 başlamasa bile ikinci yarı en az yarım saat süre alacaktır. Çünkü yaratıcılık anlamında Tadic yokken ciddi sıkıntı yaşadığımız ortada. Artık bunu bir kabul etmemiz gerekiyor yani. O yüzden de aslında biraz daha orta saha kurgusuna işte hareketli oyunculara yönelelim diyorum. Yani Amrabat, Fred veya Amrabat'ın olduğu herhangi bir orta saha kurgusunda biraz daha ağır kalabiliriz. Çünkü ön alandaki oyuncularımızın çoğu yavaş.
Maxi'yi görebiliriz gibi geliyor bana. Yani ön alana ne kadar hareketli oyuncu atabilirsen o kadar iyi. İşte Maxi, Tadic, Talisca olabilir. Talisca'yı sağa atabilir mesela. Yani bunların hepsi birer tercih. Szymański umarım toparlanır çünkü forvet arkası, yani 10 numara pozisyonunda Szymański'yi oynattığımızda çok ciddi bir skor tehdidiydi kendisi. Geçen seneden sonra, geçen senenin yarısından sonra artık bu özelliğini kaybetmeye başlamıştı. Ama tekrar o oyuna döndüğünde ben Szymański'den ciddi şekilde katkı alınabileceğini düşünüyorum. Onun haricinde En-Nesyri sonunda dönecek. Yani En-Nesyri'yi bir maç oynamadı ve özledik. Gerçekten En-Nesyri bir maç oynamadı ve özledik. Onun haricinde şöyle hemen devam edelim açıklamalar üzerinden. Ben kadroya daldım böyle kadroyu konuşacağım diye. Kostic şunu demiş. Lig aşamasında listeye yazılmamıştım çünkü takıma geç katılmıştım. Tribünde olmak benim için kolay değildi. O maçların hepsinde oynamış olmayı isterdim. Takıma katkı vermek istiyorum. Takım da bana yardım ediyor. Taraftarlarımızın önünde oynamak önemli demiş. Aynen öyle. Şu an finali kazanmayı düşünemeyiz. Maç maç ilerliyoruz. Pozitif düşünüyorum. İyi bir takıma sahibiz. Tekrar söylüyorum. Adım adım ilerleyeceğiz. Fenerbahçe her şeyi kazanabilecek bir takım demiş. Sonra Talisca, Dzeko, En-Nesyri gibi oyuncularla oynadığım için çok şanslıyım. Onlar çok fazla hava topuna çıkma imkanı yakalıyorlar. Benim de yapmam gereken şey iyi ortalar yapmak. %100 katılıyorum. Jose Mourinho'nun açıklamalarına geçebiliriz. Çünkü söylediği şeyler önemli. Neticede yönetimden farklı olarak saha dışında da teknik direktörlük, koçluk yapan ve Fenerbahçe'yi sahiplenen bir teknik direktörümüz var. Çok şükür ki. Ve bunu çok doğru bir şekilde yapabilen. Yani evet, her teknik direktör takımını sahiplenir ve korumak ister saha içerisinde, saha dışında. Ama bunu ne kadar iyi yaptığınız da önemli bir kriter ya mesela. Şunu demiş: ben ilk maçlarda rahat olurum çünkü biliyorum ki belirleyici olan şey ikinci maçtaki sonuçtur. %100. İlk maç içeride ve dışarıda oynamanın avantaj olduğunu düşünmüyorum. Deplasman gol kuralı değişince olaya şöyle bakıyorum. Biz aslında 180 dakikalık iki maça, tek maça çıkıyoruz. Biz aslında 180 dakikalık tek maça çıkıyoruz şeklinde. Onun haricinde muhtemelen sorularda biraz değişmiş. Basın toplantısını izleyemedim çünkü. Kimse benim çalıştığım insanlara dokunamaz. Geçmişte herkesi ateşe atmışlar ama ben ateşe su atarım demiş. Bu doğru işte. Jose Mourinho'yu bitiremezsiniz. Baskıyı hissetmeyen, hiçbir şekilde etkilemeyen, baskının hiçbir şekilde etkileyemeyeceği bir adamla karşı karşıyasınız. Jose Mourinho'yu bitiremezsiniz. Bunlar gerçekten komik çabalar. Adam bakın, eleştiriler var, her şey var. Ama adamın umurunda değil, farkında mısınız? Buz gibi. Yani bizim için de aynısı geçerli. Şimdi biz eleştiriyoruz Jose Mourinho. Ya koskoca Jose Mourinho nasıl bunları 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 yapar dediğimiz noktada mesela adam buz gibi abi, hiç tepki vermiyor ki. İşine bakıyor ve öyle böyle de aslında evet puan kayıpları yaşandı. Jose Mourinho'nun hatalı olduğu noktalar da vardı. Ama nihayetinde Fenerbahçe şu an şampiyonluk yarışı veriyor. Galatasaray maçını eğer kazanırsa Fenerbahçe, o zaman Jose Mourinho'yu daha farklı konuşmaya başlayacağız mesela. O yüzden kimse şu an çok ciddi tepki gösteren hiç kimse tweetlerini silmesin. Rica edeceğim. Sakin olun, sakin. Anderlecht'i geçip bir üst tura kalıyoruz.
Bu kadar. Ben özel biri olduğumu 25 yıllık kariyerimde 26 kupayla gösterdim. Sadece bir maçla değil, 25 yıllık kariyerim belirliyor bunu demiş. Yani o yüzden malum arkadaşlar çok fazla konuşmasınlar. Çünkü hayatta hiçbir başarısı olmayan, tek başarısı birilerini tanımak suretiyle bir yerlere gelmiş olan insanlar Jose Mourinho'nun kariyerini kötülemek tabii onlar için doğru olabilir de çok mantıklı bir durum değil. Yani Jose Mourinho'nun göstereceği kupaları, arkasına şöyle dizdiği kupaları mesela siz rüyanızda bile göremezsiniz. O yüzden ben çok fazla konuşmayayım da kupalar konuşsun, yani kariyerim konuşsun dediği nokta Jose Mourinho'nun karşı tarafı bir güzel bir rezil etmiyor mu yeterince? Bence yeterince ediyor. İcardi paylaşımları hakkında yorumunu sormuşlar. İcardi gerçek bir GOAT. O da çok büyük bir GOAT olduğu için susup kabul ediyorum demiş. Herkes kendine yakışanı yapıyor demiş yani özetle. Evet, herkes de kendine yakışanı yapıyor bu arada, doğru. Görüyoruz işte. Mertens, Torreira, İcardi, Osimhen, sinir uçlarımızla ve ahlaki değerlerimizle oynayan en çok göze batan özellikle şu son dönemde oyuncular. Dediğim gibi herkes kendi kendine yakışanı yapıyor. Çok az kaldı. Göreceğiz. 11 gün kaldı. Son olarak da şunları söylemiş. Eğer mevcut durumdan mutluysanız evet zarar veriyorum. Tartışmalı pozisyonlarla alakalı, Galatasaray pozisyonlarıyla alakalı, özellikle şu son penaltıyla alakalı yaptığı paylaşımlarla ülke futboluna marka değerine zarar verdiğini düşünen aveller için söylemiş bunu. Yani ülke futbolunda zaten bir marka değerinin olmadığını, Türkiye futbolunun hiçbir şekilde bir değerinin olmadığını, izlenebilir olmadığını. Ben bugün mesela yayıncı kuruluştan beni aradılar ve sözleşmemi yenilemek istediler. Bu sene 3. oldu. Evet, yanlış duymadınız. Bu sene 3.'ye benim sözleşmem yenileniyor. Sürekli fiyat değişiyor. Yani ben sezonun başında başladığım fiyatın 2 katının üzerine de çıktım şu an. 3 katına yaklaştı. Ben soruyorum mesela, ben telefondaki yardımcı olan kişiye de ses kaydı alındığı için bu arada. Yani onlar da zaten görevlerini yapıyorlar. Emir kulu hepsi. Onlara bir lafım yok. Ama yetkililerin dinlemesi için aslında güzel şeyler söyledim. Yani şunu demek istedim. Sizin liginizin nasıl bir popülaritesi, nasıl bir izlenebilirliği var ki yılda 3 defa fiyat değiştiriyorsunuz mesela. Bir de diyor ki hayır yılda 2 defa, 3 defa değiştiriyorsunuz kardeşim. Ödediğim parayı bana mı öğretiyorsunuz? Böyle de rezil bir yayıncı kuruluş var mesela ortada. Tiyatro var ortada ve siz bunu gerçekten bir spor müsabakasıymış gibi bize satmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki şu an mecburen alıyorum. Mecburen alıyorum. Ama umarım bu düzen yıkılır. Umarım bu düzen yıkılır. Çünkü artık bu yayıncı kuruluş fazla olmaya başladı. Çocuklarınızın bunu öğrenerek büyümesini istemiyorsanız tam tersini düşünürsünüz. Milyonlarca insan burada futbola aşık. Bu durumdan mutlu olmayan insanlar da şunu fark ediyorlardır. Benim yurt dışında yaratmış olduğum etki aslında yardımcı oluyor. Evet, farkındayız. Ülke futboluna, Türkiye futboluna hiç zorunda olmadığın halde hizmet ettiğinin farkındayız hocam. Aslında ülke futboluna hizmet ediyorsunuz. Jose Mourinho olarak, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho olarak ülke futboluna hizmet ediyorsunuz. Ülke futboluna baltalamaya çalışanlara dur demek için buraya geldiniz. Bu düzeni yıkmak için buraya geldiniz. Bu düzeni yıkacak olan Grubun bayrak taşıyanısınız ve biz Fenerbahçe taraftarı olarak teknik direktörümüz Jose Mourinho ile gurur duyuyoruz. Özetle de şunu söylemiş yani. Çok fazla kudurmanıza gerek yok. Ben aslında size yardımcı olmaya çalışıyorum şeklinde ama karşı tarafta sizi anlayabilecek zekada bir insan topluluğu yok. Bunu da açık açık söyleyeyim. Yarınki maçta umarım güzel bir galibiyet alıp oraya bir dahaki hafta deplasmana daha rahat bir şekilde gideceğiz diyelim arkadaşlar ve Galatasaray derbisi de yaklaştı. Ama dediğim gibi Kostic'in de söylediği gibi maç maç düşünmemiz lazım. Ve Galatasaray maçını kazandığımız takdirde çok çok daha farklı şekilde konuşacağız. Çok daha güzel şeyler konuşacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.